Merhaba herkese, Metin 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Birkaç gündür video atamıyorum. Hani ban filan mı yedim diye mesajlar da geliyor fakat ban yemedim. Niye video atamıyorum? Çarıma giriş sağlayamıyorum. Yaklaşık 3-4 gündür karakterime giremiyorum. Büyük ihtimalle ya soyuldu ya çalındı. Ban yemedim çünkü yani ban filan yemedim. Ya soyuldu ya bir şey oldu. Yani ne olduğunu <laughs> ben de bilmiyorum. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bir oyundan birkaç arkadaşıma ulaştım. Çarım online gözüküyormuş. Mesaj atıyorlarmış işte ama yani cevap yok tabii ki. Yani bir şey yazan yok. Sadece sonradan bir arkadaşım yazdı. Cevap <laughs> vermiş çarım. <laughs> Demiş ki çarı devir aldım demiş ben. Ben yani bilmiyorum. Ben çarı başkasından devir aldım demiş. Sahibini tanımıyorum. Yani itemi falan da yok. Normal boş şekilde <laughs> çarı devir aldım demiş. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Biliyorsunuz geçen bölümlerde bayağı, son videomuzda hatta 3 gün evvel attığımız videoda bayağı elit efsunlar yakaladık. Yani neredeyse yani serverda öyle efsun bile yoktu. Yani bayağı iyiydik. Zirveye doğru oynuyorduk. Nazar mı değdi, ne oldu? Vallahi hiçbir bilgim yok. Çok da konuşmayayım yani. Diyecek bir şey de yok. Dilim tutuluyor konuşurken. Çok diyecek bir şey yok. Bayağı masraf etmiştik çara. Yaklaşık 1000 liraya kadar hep çekmiştik ama yani belki de böyle hayırlıymış, bilmiyorum yani. Şimdi ne oldu? Ne yapacağız? Hani ne yapacağız devamında onu bilmiyorum. Şöyle birkaç gündür düşünüyorum. 3 gün evvel soyuldu. Yani bu videoyu çektim zaten, akşamında çar soyuldu. Daha hani şu anda açıklama videosu da bir çekeyim dedim. Şimdi ne yapacağız? Biliyorsunuz şu anda TR'de girişler kapalı. Yani arkadaşlar serverına <laughs> tekrar girmem zaten. O kadar emek vermişim sıfırdan. Girmek istesem de girişler kapalı. Evde kal sunucusuna başlayabiliriz ama yani bu kadar masraf ettik arkadaşlara. Sıfırdan başladık. Yani evde kal sunucusuna çok başlayasım yok. Başlarsam da artık parada yatırmam zaten. Yeter yani, bayağı yatırdık fakat <laughs> sınırları aştık ama yani şans yokmuş. Ne bileyim yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bilgisayarda virüs yok, bir şey yok. Bir şey kullanmam, bir şey etmem. Yani bayağı çar soyulmaları da artmış bu arada. YouTube'dan birkaç arkadaşı daha gördüm. Onların da çarları soyulmuş. Şimdi kısacası ne yapacağız? Yani evde kala başlamam. Zaten her şeyi aynı sunucunun. Tekrar sıfırdan filan zaten app çekmeden de sandık mandık da yok. Sıkıntı. Eventli bir sunucuya başlasak başlayamıyoruz. Girişler kapalı. Çar devir alsak çar devir işleri sıkıntı biliyorsunuz. Yasak zaten, yani gerçek para karşılığında satın almak yasak.
Alsak da geçmişine çarın ne olacak ne bitecek ne olduğu belli değil. Sistem banından tak ban da yiyebiliriz. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. O yüzden İngiliz serverında bir tane çarım vardı. Yabancı serverlarda biliyorsunuz Alman sunucuları falan var. Onlar birleşti. Orada bir çarım var işte 30 level falan. Yaklaşık 100 M'ye yakın para var. Ya oraya geçeceğiz ya da biliyorsunuz Webzen, Metin 2'nin sahibi Webzen aslında. Webzen'in iki tane Metin 2 sunucusu var. Biz Gameforce olanda oynuyoruz. Şöyle zaten Webzen yazdığımızda görüyorsun. Yani lisanslı olarak Metin2 Gameforce, bir de Metin2 On Game var. On Game'i çoğunuz bilmez. Yani büyük ihtimalle bilmiyorsunuzdur. Şöyle göstereyim hatta. Açıl abi. Şu sağ altta Webzen oyunun bir Gameforge oyunun dağıtımcılarından birisi. İki tane sunucu var resmi olarak. Birini Gameforge, yani birine Ahmet bakıyor, birine Mehmet bakıyor gibi düşünün. Ama oyunun asıl sahibi farklı biri. Yani şey sahibi oyunun, Webzen sahibi ama yayıncı olarak iki tane şirkete satmış. Bu Brezilya sunucusu Metin 2'nin Gameforge'dan apayrı bir sunucu. Bütün sistemler aynı fakat Gameforge'daki gibi giriş sıkıntısıydı, sistem banlarıydı falandı filandı. Bunlar yok ama buna da giremiyoruz. Çünkü VPN ile girebiliyorsun anca. Avrupa'dan girişler kapalı. Ya sadece Brezilya'dan oturan kişiler, orada yaşayan kişiler girebiliyor. VPN'le giriş falan filan var. Ama o da sıkıntı. Ben denedim VPN'le de yani yasalmış. Hani VPN'le isteyen girebiliyormuş ama giremedim. Çok yavaş yani. Giriş ekranında bile kalıyor. O yüzden mecburen yani Gameforge'un sunucusunda oynayacağız. Ama bunu da becerebilen, girebilen varsa girebilir. Ve dediğim gibi PvP değildir. Resmi sunucu. Yani hangi şeyi tercih ediyorsunuz onu da oynayabilirsiniz. Dediğim gibi TR'de artık oynamam. Evde kal sunucusuna bir tek giriş yapabiliyoruz. Onun dışında farklı bir sunucuya da giremiyoruz. İngiliz yine orijinal Gameforge'un sahip olduğunda yabancı sunucuda çarım var. Ona girebiliriz yani bir 100 MF kadar filan para var. Onda bir levelden artı altı <laughs> kaplan filan var. Yani sıfırdan orada hem eşyalar filan daha değerli. Yani bir ork dişi 2,5 M filan öyle söyleyeyim. At madalyon 400-500K filan. Ya orada birkaç eşyalarım var. Onları satıp oradan devam edebiliriz. Yani bu sırada YouTube'da çok TR'de oynayanlar var. Yabancı serverda, Alman serverında oynayanlar var. Galiba bir iki tane YouTuber var Alman serverında. İngiliz sunucusunda da hiç oynayan yok. Hem sizin için de izlemesi zevkli olabilir. Yani Ona geçebiliriz ya da bu işleri bırakacağız artık. Videoda çekmeyeceğiz başka. Çünkü dediğim gibi yani TR'ye bu saatten sonra başlayamam. Ticket micket attım mı? Ticket atmadım. Atsam da çarı bir tek geri alabilirim. İtemler yok. Çarı alsam da ne olacak? Zaten 55 level bomboş çar yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu videoda böyle kısa olsun. Biraz çok boş konuşmadım umarım. 5-6 dakika oldu. Yani ufak böyle bir bilgilendirme videosu gibi bir şey olsun bu. Yani büyük ihtimalle İngiliz sunucusundan devam edeceğiz. O çarımı da bu videoda göstermeyeyim de yarın filan video atarım tekrar. Onu da gösteririz yani. Durumlar bu kadar. Yorumlarda konuşabiliriz. Yani bayağı sakinleşip filan çektim bu videoyu. Yoksa ya sonuçta acayip emekler verdik. Kaç bin lira para yatırdık, gitti çar. Neyse, sağlık olsun, sıkıntı yok. Olacağı varmış olmuş. Belki oynasak daha da hırslanıp para yatıracaktık. Belki ileride ban yiyecektik. O daha çok koyacaktı. Yani biliyorsunuz hani sistem <laughs> banları falan da oluyor böyle. Yani belki o zaman daha çok koyacaktı. Belki şimdi banlanmamız daha mı iyi oldu bilmiyorum. Hayırlısı neyse olsun. Sıkıntı yok. Zaten ben biliyorsunuz hani zevk için oynuyorum bunu. Öyle hani birinciliğe falan filan asılalım masılalım, server'ın kralı olayım, herkesi tekleyeyim, öyle bir hırsım yok. Yani birlikte böyle 15-20 dakika her gün video çekip çıkıyoruz. Bu videoluk bu kadar olsun. Yani böyle üzücü bir haberle karşınızdayım. Çok da diyecek bir şey yok zaten. 7 dakika oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi göstermeniz için beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Yani sizlerin desteğine ihtiyacım var şu anda. Görüşmek üzere, hoşça kalın.